İkizler Burçları Ekim ayında kariyer ve aşk hayatınızla ilgili yoğunlukların olacağı bir süreç sizleri bekliyor. Verimli bir ay olacak her iki alanda da. Çünkü Venüs gerçek aşk evinizde ve aşkla ilgili sizi çok güzel destekliyor. Dolayısıyla ilişkilerin ciddiye gitmesi ya da yeni bir ilişkinin başlaması ve güzel bir şekilde ilerlemesi mümkün ve güvenli. Hayatınızda özellikle yeni bir iş ve yeni bir aşkla ilgili desteklendiğiniz bir ay sizleri bekliyor. 2009, 2018 ve 2021 yılı gündemleriniz nelerse, iyiyse iyi, kötüyse kötü şu anda karşınıza gelebilecek. O yüzden dikkatli olmanız gereken durumlar varsa dikkat edin ve önlemlerinizi alın. Sezgilerinizi yoğun bir şekilde kullanabilirsiniz. Sosyal hayatınız hareketlenecek. Aynı zamanda yurt dışı ile bağlantılı konular gündeminizde olacak. Çocuklarla ilgili dikkat etmeniz gereken durumlar varsa lütfen dikkat edin. Daha doğrusu çocukları korumaya alın. Çocuklarla ilgili yaşayabileceğiniz hastalıklar, olumsuzluklar, tartışmalar söz konusu olabilir. Hamilelik haberleri yine alabilirsiniz. Sevgili ikizler, aynı zamanda da mahkeme konuları gündeminize gelebilir. Dolayısıyla bu mahkeme konuları ve yurt dışı ile ilgili olan etkileri biraz daha işle ilgili alanımızda veriyor. Yani yurt dışına iş yapabiliriz ya da yurt dışı ile bağlantılı firmalarla çalışabiliriz. Orada hakkımızı alamayabiliriz gibi durumlar söz konusu olabilir. Dikkat etmemiz gereken etkiler varsa lütfen dikkat edelim, temkinli olalım. Çünkü mahkeme ve hani yurt dışı ile ilgili olan alanlarda sıkıntı yaşanabilecek etki arttığı için dikkatli olunmasında fayda var diyebilirim. Hayatınızda ya da daha doğrusu evinizde ya da alanınızda beyaz ve krem tonlarında koltuk, halı, perde, mobilya varsa, araç varsa lütfen dikkatli olun. Olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Buradaki enerjinin düşük olduğunu gösteriyor. Bir de kapı numarası, daire numarası ya da araç plakasında 9 olanlar lütfen ekstra dikkatli olsunlar. Burada çünkü negatif bir etki olduğunu gösteriyor. 3+1 bir evle ilgili 9'lu bir vadede gündeminizde olan bir konu tamamlanacak ya da burada bir sonuca ulaşacak etki gözüküyor. 3+1 bir evle ilgili gündeminiz olacak. Kartlarım bakalım sizin için ne söylüyor. Ha, bu arada işle ilgili de yoğunluğunuz artacak, günlük rutininiz artacak. Kasım ayında hafifleyecek ve daha böyle rutine oturacak diye gözüküyor. Kartlarım bu ay sizler için ne söylüyor ikizler burçları? Biraz sıkıntı ve problem yaşayacaksınız. Arkanızda iş çeviren insanlar, özellikle kariyerle ilgili olan noktalarda arkanızdan iş çeviren insanlar olduğunu gösteriyor. O yüzden herkese güvenmeyin, herkese her şeyinizi anlatmayın, fikirlerinizi ve projelerinizi paylaşmayın. Çünkü bu fikirleriniz ve projeleriniz çalınabilir. Özellikle de Koç burcu birine karşı çok dikkatli olun. Kendinizi lütfen ama lütfen koruyun sevgili ikizler. Güzel bir ay diliyorum sizlere.